Selda'nın elinden ağlayan pasta. Yıllardır çocuklarımın severek tükettiği bu pastayı sizinle de paylaşmak istedim. Pastamız ağlarken sizin de yüzünüz gülecek. Detaylı tarif şimdi YouTube kanalımda. İzlemenizi tavsiye ederim. Hamur işlerimi yaparken mutfak şefi kullanıyorum. Sonuçları daha güzel oluyor. Alet işler el övünürmüş. Tarifin detaylarını açıklamaya ekledim.
Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me.
Buradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, zil sesini açmayı unutmayınız.
Short of confidence, my hands begin to shake.
Hamur işi ve yemek yapmayı çok seviyorum.
Thought I knew you, but I barely
Çocuklarıma ileride benden miras kalması için bu tarifleri paylaşıyorum. Sizin için de paylaştım.